Efendim Ankara'da gece saatlerinde korkunç bir olay yaşandı. Çok sayıda köpek kimliği belirsiz kişilerin verdiği zehirli etler nedeniyle telef oldu. Olayı duyan hayvanseverler duruma bakın nasıl tepki gösterdi.
Yazıklar olsun. Biz insan olarak ben insanlığımdan utanıyorum. Utanıyorum, utanıyorum. Ya
Öfke büyük. Nedeni ise sokak hayvanlarının öldürülmesi.
buradan bir saat öncesine kadar burada on iki on üç tane hayvan cesedi vardı burada.
Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesinde gece yarısı kimliği belirsiz kişiler sokak hayvanlarının bulunduğu bölgelere zehirli etler bıraktı.
dokuz tane köpeğimiz öldü zehirli etlerle.
Altı tanesi klinikte, iki tanesi şu anda ağır travmalı.
Olayı duyan hayvanseverler köpeklerin öldürüldüğü yere geldi. Sloganlar atarak tepki gösterdi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Sorumluların bulunup yasal işlem yapılacağını belirtti. Zehirli tavuk etinden yiyen sekiz köpek telef olurken hayvanseverler tarafından veterinere götürülen beş köpek ise tedavi altına alındı. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler hayvanseverlerle birlikte gece boyunca bölgede dolaşarak zehirlenen başka köpekler olup olmadığını araştırdı.